Merhaba arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bu videoda size Destek Finans Faktoring A Ş'nin halka arzı hakkında bazı bilgiler derledik. Onları size sunacağız. Destek Finans Faktoring A Ş yirmi dokuz otuz otuz bir Ocak tarihleri arasında sabah dokuz ile akşam beş arasında talep toplayacak. kırk altı lira doksan sekiz kuruştan işlem görmeye başlayacak. seksen üç milyon üç yüz otuz üç bin üç yüz otuz üç adet lot halka sunulacak. Tabi bunun sadece yüzde kırkı yurt içi bireysel yatırımcı olacak. yüzde onu yüksek başvurulu yatırımcı, yüzde yirmi beşi yurt içi kurumsal yatırımcı ve yüzde yirmi beşi ise yurt dışı kurumsal yatırımcı olmak üzere pay edilecek. Ee, şirket halka arzdan gelen üç nokta dokuz milyar T L'lik geliri tamamını faktoring işlemlerinin finansmanı için kullanacak. Şirket şi-, herhangi bir fiyat istikrarı sunmamaktadır. İhraççı ve ortaklar ise bir yıl satmama taahhütünde bulunuyor. Şirketin yüzde yirmi beşi halka açık olacak. Halka arz iskontosu ise yüzde yirmi olacak. Şirketin karlılığına baktığımız zaman iki bin yirmi iki yılında üç yüz kırk bir milyon T L, iki bin yirmi üç yılında bir milyar T L, iki bin yirmi dördün ilk üç çeyreğinde ise iki nokta bir milyar T L'lik bir brüt kâra sahip. Karlılığı yüksek bir şirket. Halka arza hisse alır gibi değil, halka arz bölümünden katılacaksınız. T bir ve T iki bakiyeler kullanılamayacak. Yüksek başvurulu talepler ise oransal dağıtım yöntemiyle dağıtılacak. Bu halka arz tabii ki, e, katılım endeksine uygun değil bir finans faktoring olduğu için. E, öncelikle faktoring ne demek? Bundan size biraz bahsetmek istiyorum. Faktoring en genel anlamıyla mal ve hizmet satışlarından doğan vadeli alacakların temlik yolu ile bir faktoring kuruluşuna devredilmesi ve bu alacakların faktoring kuruluşu tarafından yönetilmesidir. Mal ve hizmet satışlarında doğmuş alacakların faktoring kuruluşuna temlik edilmesi ile başlayan bir süreçtir bu arkadaşlar. Size biraz da şirketten bahsetmek istiyorum. Destek Finans Faktoring Türkiye merkezli bir finansal hizmetler şirketidir ve faktoring alanında faaliyet göstermektedir. Faktoring işletmelere alacaklarını peşin olarak satmalarına imkan tanıyan bir finansman yöntemidir. Şirket ticari alacakların yönetimi ve finansmanı konusunda hizmetler sunar. Biz bu halka arza katılım sağlayacağız. Siz de, e, kendi incelemelerinizi yaptıktan sonra katılıp katılmamaya karar verirsiniz. Video izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bol kazançlı bir hafta diliyorum.